Merhabalar sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden bitkiyle alakalı soru çözümlerine devam ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeden hemen soru çözüm videomuza bakalım. Arkadaşlar bak, bu bir kökün boyuna kesitidir. Bak burada hemen olayı anlatayım size, ondan sonra mevzuya geçeriz. Kökün boyuna kesitidir. Bak şu bölgede meristem vardır. Şu bölgede meristem vardır. Uç meristem denir. Uç meristem sayesinde bitki aşağıya doğru büyüyecektir. Bir numaralı dediği bölgenin adı kaliptradır. Sakın unutma. Kaliptra, yüksük yani diğer adı, bitkiyi koruyan, dış etmenlerden koruyan, aynı zamanda musilaj denilen bir sıvı salgılanıyor. Bu sıvı salgısında kökte aşağıda karşısına taş, kaya, işte efendime söyleyeyim küçük ne bileyim çubuk parçaları, cartlar, curtlar çıkarsa onları eriterek kökün aşağıya doğru güzel bir şekilde uzamasını sağlıyor. Bakın arkadaşlar şurası çok önemli. Şu bölge bak gördünüz mü? Şunlara emici tüyler denir. Emici tüylerin çıktığı yerler, epidermisten emici tüylerin çıktığı yer olgunlaşma bölgesidir. Olgunlaşma veya farklılaşma sorularda hangisini getirirse, tamam mı? Hangisi gelirse arkadaşlar 2 numaralı olan şu bölgede uzama bölgesi denir. Bu bölgeye uzama bölgesi denir. Arkadaşlar bu net bilgidir yani. Bak tam bir AYT sorusu, tamam mı? Çok severler böyle bilgiyi. Tam AYT sorusu, nokta atışı ezberleyeceksin. En alttaki yer kaliptra büyüme bölgesi, yani büyüdüğü yer. Şurası uzama bölgesi. Bak bu çok gelir. Emici tüyler nereden oluşur diye sorarlar. Her seferinde kökte emici tüyler nereden oluşurmuş? Olgunlaşma bölgesinden. Epidermisin farklılaşması sonrasında olgunlaşması bölgesinden. O zaman 1'e bakacağım, kaliptra. 1 kaliptra attık. 2 numaralı uzama bölgesi zaten tek şıkka geldi. 3 de olgunlanma bölgesidir. Eyvallah. Yani doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıktı abicim. Bakalım bir soru daha, bir soru daha. Diyor ki bir bitki türünde 3 günlük zaman diliminde terleme hızlarındaki değişmeler grafikte gösterilmiştir. Birinci günde bak tam saat 12'de olduğu zaman bak deli gibi terlemiş. İkincisinde çok terlememiş. Üçüncüsünde daha az terlemiş. Gün geçtikçe daha az terliyor. Allah Allah, gün geçtikçe daha az terlemesinin nedeni ne olabilir? Ona bakacağız. Lan ya su azdır değil mi? Ya su azdır. İşte enzimde bir sıkıntı olabilir mi? Bakalım yani soru bize neyi söylüyor? Bitki terlemesiyle ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. Gece saatlerinde terlemenin azalması. Eyvallah bak gece saatlerinde azalıyor, gördün mü? Gece saatlerinde terlemenin azalması. Sıcaklığın azalmasından kaynaklanır. Eyvallah doğrudur değil mi abicim? Mantık ne? Bizi kendinizi düşünün ya. Biz hangi havalarda daha çok terliyoruz? Sıcak havalarda yürürken daha çok terlemiyor musun? Aynı mevzu bunun için de geçerli. Sıcaklığın azalması bitkideki terlemeyi ne yapacaktır? Azaltacaktır.
Işık şiddetinin artması stomaların açılmasını sağlayarak terlemeyi arttırır. Evet abicim doğrudur. Bak ışık şiddetinin artması bitkilerde daha fazla fotosentezi arttıracaktır. Fotosentez ne kadar artarsa bitkide yani stomalarda o kadar fazla glikoz mu oluşacak? Eyvallah. Ne kadar glikoz birikirse stomalarda ozmotik basınç arttığı için komşu hücrelerden içeriye doğru su geçişi mi artacak? Su geçişi artacak. Su geçişi artarsa bunlar turgor durumuna geçip şöyle dışa doğru esneyecek. Esnediği için de ortada bir boşluk oluşacak. Bu boşluktan gaz alışverişi sağlayacak. Yani ışık miktarının artması, öğlen saatleri, tamam mı abicim? Bunlar fotosentezi arttıracağı için bu da doğrudur diyoruz. Terleme hızının artması. Terleme hızının artması hücrelerdeki solunum hızını düşürür diyor. Arkadaşlar bakın. Solunum demek şunu bileceksiniz. Solunum demek enerji sağlamak değil midir ya? Enerji değil midir? Yani solunum, oksijenli oksijensiz solunum. Lan tam öğle saatlerindesin sen. Deli gibi terliyorsun. Stomanı açıp kapatıyorsun. Fotosentez deli gibi yapılıyor. Tam bu esnada deli gibi enerji harcarsın sen zaten. Bu noktada sen zaten enerji miktarını arttırırsın. Yani deli gibi solunum yaparsın. Bu miktarda solunum hızın düşmez. Oldukça artar abicim. Bu cevap doğru cevaptır. Yani bu yorum yapılamaz abicim. Doğru cevap budur. Tamam mı? Diğerlerine de bakalım, yorumlardan çıkaralım. Her geçen gün terlemenin azalması. Topraktaki su miktarının azalmasından, eyvallah su miktarı azalmıştır, eleman çekemiyordur. Buna bağlı olarak da terlemesi azalmıştır. Havanın nem oranı 3 gün içinde farklı değerlerde olmuş olabilir. Eyvallah, birinde çok yağmurludur. Bak yağmurlu olduğu günlerde bitki az terler abicim, bak bugün sakın unutma, tamam mı? Bak yağmurlu olduğu günlerde, yani neme doyduğu günlerde bitki az terler, tam tersi çamaşır mantığı. Rüzgarlı olduğu günlerde, yani yağmurlu olmayıp rüzgarlı olduğu günlerde bitki daha çok terler. Tamam mı abicim? Bunu da kafana at. Doğru cevap Ceyhan diyoruz. Giberellin hormonunun görev ve özellikleriyle ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Tamam mı? Hangisi yanlıştır? Giberellinin görevi neydi? Çimlenme değil miydi? Eyvallah. Giberellinin görevi çimlenme abicim. Soruyu öyle böleceğiz. Tamam mı? Bir kere giberellin bölünmeyi arttırıcıydı. Hatırla, büyümeyi arttırıcı ve büyümeyi yavaşlatan iki tane hormon yapısı vardır. Büyümeyi arttırıcı hormonlar neydi? Oksin vardı, giberellin vardı ve sitokinin vardı. Bu üçü büyümeyi arttırıyordu. Ama büyümeyi yavaşlatan neydi? Etilen ve ABA, absisik asit büyümeyi yavaşlatan hormonlardı. Şimdi giberellin ne işe yarıyordu? Giberellin nerede? Toprağın altında tohum değil mi? Tohum, burada tohum var. Giberellin salgılanacak. Giberellin amilaz enzimini aktif hale getirecek. 3N dokulu besi doku, 2N kromozomlu embriyo var. Amilaz enzimi besi dokuyu parçalayacak. Açığa enerji çıkaracak. Bu enerjiyle önce kök sonra yaprak oluşacak. Yani giberellinin görevi neymiş abicim? Şuradaki enzimi aktif atma gibi düşünebilirsiniz. Yani çimlenmeyi hızlandırma.
Hangisi yanlıştır demiş. Klorofil moleküllerinin ışığı absorbe etmesinde görev yapar. Yani bu ne diyor? Fotosentez diyor. Ulan giberellinin fotosentezle hiçbir alakası yoktur. Ki giberellin ilk başta güneş ışığıyla alakası yoktur. Görmüyor musun? Toprağın altında giberellinin sadece görevi neymiş? Amilazı aktif etmek. Bu kadar. Geç. Direkt doğru cevap Adana. Adana'ya da konmaz ki. Diğerlerine bakalım gene, tamam mı? Diğerlerine bakarak gidelim. Hücre bölünmesini ve hücre büyümesini uyarır. Eyvallah. Çekirdeksiz, bak bu da gelir sorularda. Çekirdeksiz üzüm üretmede giberellin hormonu kullanılır arkadaşlar. Unutmayın. Çekirdeksiz üzüm oluşumunda giberellin hormonu kullanılır. Tohumun çimlenmesi eyvallah. Bitkilerin embriyolarında, genç yapraklarında ve köklerinde üretilir. Doğrudur abicim. Bitki buradan hem de giberellini tekrar etmiş olursun. Bitkilerin embriyolarında eyvallah, bak burada. Genç yapraklarda ve köklerde üretilir. Tamam. Tohumun çimlenmesi eyvallah. Çekirdeksiz üzüm oluşumu tamamdır. Hücre bölünmesini arttırır. O da tamamdır diyoruz abicim. Geldik şimdi bir tane daha sorumuza. Diyor ki bakalım bu sorumuz ne diyor bize? Bir bitkinin kökü yaralanırsa o bölgeden bir çeşit hormon salgılanır. Tamamdır. Şurası kök, hemen çizelim abicim. Şurası kök. Tamam. Şurası toprak altı. Al sana kök. Diyor ki bir bölge yaralanırsa, şu bölge yaralanmış. O bölgeden diyor bir çeşit hormon salgıladık. Tamam. Bunun sonucu olarak da kökte yaranın tersi yönünde bir büyüme gözlenir. Arkadaşlar bak, yara burada ya. Buranın tersi. Bu gövdede de olur. Bak bu gövdede de olur. Mesela buradan dal çıkıyordur. Buradan dal çıkıyordur. Tamam mı? Ne bileyim şöyle çatallandığını düşün. Tam şöyle geldiğini. Tam şöyle çatallanacaktır, tamam mı? Buraya kazmayla bir vurursun. Şu dalı koparırsın. Yaralarsın. Bitki büyümesi tamamıyla bu tarafa doğru olur. Tamam mı? Bak tamamıyla bu tarafa doğru olur. Bu bir tropizma hareketidir. Unutmayın bakın bu bir tropizma hareketidir. Yani yaralanmalara karşı meydana getirilen bir hareket. Tropizma hareketi. Bunun adına travma tropizma. Bu net bilgi sorusu, tamam mı? Bir travma yaşıyorsun. Bunun sonrasında bu travmadan kaçıyorsun. Hop, travma tropizma. Yani negatif travma tropizma hem de. Olduğu yerden uzaklaşıyorsun. Doğru cevabımız Bolu oluyor. Ama şunları da söyleyelim de öyle geçelim. Haptotropizma dediği ne biliyor musun? Şu gövde ya, bitki sarmaşık şöyle sarıla sarıla gidiyor ya, sarıla sarıla. İşte o sarıldığı bölgede haptotropizma dediğimiz olay meydana gelir. Sismonasti, küstüm bir çiçeği var. Dokunduğun anda, yani titremeyle birlikte, depremle birlikte gibi düşün. Depremle sismo oradan aklına gelsin. Titremeyle birlikte kapanması olayına sismonasti denir. Negatif geotropizma şudur. Bak abicim, şurası saksı. Saksıya çiçeği ektim. Şurası kökleri, şurası gövde. Bak, yer çekimi aşağıya doğru çeker ve yer çekimine geotropizma denir. Geotropizma, tamam mı? Unutma. Yer çekimiyle kökler yer çekimiyle aynı yönde hareket ettiği için artı geotropizma. Sürgün sistemi, yani üstündeki dallar, cartlar, curtlar yer çekimiyle zıt yönde hareket ettiği için buna da eksi geotropizma olayı denir. Bunu da söyledik. Kemotropizma da şudur.
Kökün şuraya mesela kimyasal bir madde koydun. Atıyorum gübre koydun. Yanına mineraller ama kimyasal olarak koydun. Bu kökün buna doğru hareketi veya bundan doğru kaçması olayına kemotropizma. Gübre koydum, buna geldi artı kemotropizma. Kireç koydum, bundan kaçtı eksi kemotropizma. İşte kemotropizma dediğimiz olay da budur abicim. Tamam mı? Geliyoruz şimdi bir tane daha sorumuza. Bitkilerde aşağıdaki olaylardan hangisi doğrudan turgor basıncının değişmesiyle meydana gelir? Bakın arkadaşlar, çok üzerinde durdum. Bitkideki hareket kısmını anlatırken çok üzerinden durdum. Turgor kelimesini duyduğun anda nasti hareketine gideceksin. Bak banko test sorusu. Bir daha söylüyorum. Turgor basıncı kelimesini duyduğun anda hemen nasti hareketine, sismonasti, termonasti, fotonasti, tamam mı? Buna doğru gideceksin. Yani uyaranın yönü belli olmadan açılıp kapalanması. Mesela tropizm hareketinde uyaranın yönüne veya tersine hareket vardı. Neydi abicim? Mesela kökler, atıyorum gübre koyduğum zaman buna geliyordu. Bak uyaranın yönüne doğru geliyordu. Buna artı kemotropizma diyordum. Uyarandan kaçıyordu. Eksi kemotropizma. Yer çekimiyle aşağıya doğru, uyaranla aşağı doğru geliyordu. Artı geotropizma. Yukarı çıkıyordu. Eksi geotropizma. Yani tropizma olayı uyaranın yönüne bağlıdır arkadaşlar. Ama nasti hareketi uyaranın yönüne bağlı değildir. Örnek. Mesela küstüm otuna bir dokunuyorsun. Bak buradan da dokunsan, şuradan da dokunsan, buradan da dokunsan bu eleman küsecek. Bak bu uyaranın yönüne bağlı değildir. Veya akşam sefası denilen bitkinin gündüzleri açıp geceleri kapanması. Bak abicim bitti, olay bu kadar basit. Bak gündüzleri kapanıyor. Tam gündüzleri açılıyor. Neden? Işık geliyor ama ışık buradan gelmiyor. Buradan da şuradan da buradan da, yani ışıkla kapanıyor, ışıkla açılıyor. Olay bu kadar basit. Bir yerden gelmiyor. Anlaştık mı? Şimdi ona göre yapacağız. Nasti hareketlerine bakacağız. Tamam mı? Veya böcek kapan bitkisi nastidir. Unutma. Tamam mı? Gövdenin yukarıya doğru büyümesi eksi geotropizmadır. Geçtim. Küstüm otunun dokunulduğunda yaprakları kapaması nastinin kralıdır. Geldim. Kökün ışığın gelme doğrultusunun tersine büyümesi fototropizmadır. Eksi fototropizma. Sarmaşığın bir desteğe sarılması haptotropizma. Ayçiçeğinin öne ışığa yönelmesi artı fototropizmadır abicim. Ama küstüm otunun dokunulduğunda yapraklarını kapatması dediğimiz gibi bir nasti hareketidir. Bunu bileceğiz. Tamam mı abicim?